Merhabalar, bugün sizinle Sky Blocks'un 6. bölümüyle birlikteyiz. Yani ben az önce bir video çektim, sildim yanlışlıkla. Yani o bölümde kamp alanını yaptım. Gerçekten oraya fırınlar, crafting table falan koydum. Yani bu şeyi gösterdim o bölümde kesinlikle. Su şeyim, işte bir şeyi. Neyse lan. Tövbe yarabbim. İşte onu işte. Sonra bu bir ikinci chest yaptım. Bitti o öbürü. Hop aman tanrım. Tamam, bayağı aldık. 4-5 tane aldık beyler, çok güzel. Bu arada galiba biz Peaceful'dayız. Yani zombiler açık olmadığı bir yer şeydeyiz. Yani zorluk. Ya biz buğdayla, bütün buğdaylarla ekmek mi yaptık ya? Lütfen yaptık demeyin. Demediler be. Oh be, yaptık demediler. Sonra sen de şununla seviş. Bakayım bunlardan çıkıyor mu bebek? Ana hıyar çıktı. Ana yine hıyar çıktı. Boş ver. Bakalım. Ana kaktüs çıktı. Vay anasını. Bunlar da mı buğdayla besleniyorlar? Ana hıyar çıktı. Ne yapıyorsun lan? Ananı satayım, kapat. Allah'ım korktum lan, korktum, yemin ederim korktum. Ana hıyarlar olmuş. Hıyarlar olmuş beyler. Kaktüs 62 tane oldu. Kaktüs farmı yapabilirim bu arada, bir dakika. 29 tane yeter mi ki? 36 tane yeter yetmez. Ama 36 tane yeter herhalde ya şuraya. Yeter mi ya? Vallahi hiç bilmiyorum. Oo, yeter, geçer lan.
Oğlum ben yeter yetmez dedim ya. Ya gerçekten yeter yetmez demedim de boşver. Ama yeter mi dedim yani. Yeter mi dedim. Bak yeter mi? Ama yetmeyeceğini anlasaydım alırdım daha fazla. 20 tane aldır diyorlar ya. Bok gibi iş yapıyorsunuz ya. Oha. Bu iki tane bir dakika sistemi çalıştırayım. Daha hızlı çalışsınlar. Doğrusu ama olsunlar. Bu arada piston gelince tabii ki de daha güzel yapacağım beyler. Yani pistonla suyu iteceğim. Onların hepsi buraya gelecek. Huni falan çıksın buralara. Böyle huni ile yapacağım. Yani başka ayarlar diye düşünüyor şu an. Ve onlar çıkınca kesinlikle onları kullanacağım. SK Lux'ta. Ama onlar çıkana kadar bu seriyi bitirebilirim. İnşallah bitirmem. Hem like yorumlarınız da bitirmeyebilirim. Ama like, yorum, paylaşmayı, abone olmayı unutursanız kesinlikle bitiririm. Hem zaten beyler like ne işe yarıyor? Hem yorum, paylaşma, abone olma ne işe yarıyor? Beyler like, yorum, paylaşma, abone olma hem bizim sevinmemize yardım oluyor. Hem biz like gelsin, 5000 like gelsin, 500 like gelsin, hemen seviniyoruz. Hani ben de videonun sonunda neden diyorum 5-10 bin like gelince hemen yeni bir video çekmeyi diyorum. Çünkü seviniyorum beyler, yani sevindiğim için bir video daha çekmeye gidiyorum. Her okuldan geldiğimde bir video çekmeye çalışıyorum ama tabii beğeninize çok muhtacım. Yani beğenin, beğenin, videolar gelsin. Bu arada 5 abonem olduğu için de çok mutluyum. Abone olanlara buradan el sallıyorum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bir dakikada bunun şimdi uçtu galiba, boşver. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nereye çıktı? Nereye çıktı? Şuraya ineceğim, o moşovraları çiftleştireceğim. Yavru çıkıyor mu lan bunlarda? Ana hıyar çıktı la. Bana baksana bir. Ana bu da aynı. Babasına anasına benziyor. Neden bu kadar yani mutluyum derseniz beyler, ben hep mutlu oluyorum. Benim mutlu olmadığım bir an yok. Dakika, benim zırhım ne kadar? Oha! Full deri set yapmışım lan kendime, ne zaman yaptım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Derileri nereden buldum ben? İnekleri kestim. Hatırlıyorum. Bunları da keseyim mi lan? Oğlum, iki tane bırakacağım. Yani iki tane kalmış. Sen ne yapıyorsun lan kanka? Siz de durun bakayım. Bak lan, birinizi de öldüreceğim. O küçük yavru büyüyünce o da büyüyecek. Salak. Seni de öldüreceğim lan, gel. Gel bakayım, etini alayım. Kaçayım ben. Hadi kendinize bakın. Ama bak bunu, bak koçum. Bunları koru, tamam mı? Bunlar kaçarsa bana söyle. Hav hav yap. Ben bunların hepsini keserim ha. Vallahi çiftlerini keserim hepsini. Kaçmasınlar, benim çiftliğimden kaçmak böyle olur koçum. Hepsinin şeyini keserim. Şükür. Yani öyle. Yani ileride çekebiliyorsa da insan alabilirim beyler. Onu da söyleyeyim. Oha, bayağı et çıkıyor ya. Bunlardan 49 tane işte yakımız var beyler. Tavşanları kestim bu arada. Tavşan etine sahip oldum. Yani o zaman inekleri de kestim. İki kişi falan kaldılar zaten. Bildirimlere gösterdim. Tavukların hepsini kestim. Yani domuz kestim beyler ve o kadar çok yemek buldum ki yani. Söyleyemem yani. Burada da deri yok musun yani? Var mısın? Özür dilerim bu arada.
Bu arada özür dilerim. Diyeyim. Çünkü özür dilerim. Ses çıktı ağzımdan. Ya iki tane pantolon yaptım mal gibi ya. Ya mal gibi iki tane pantolon yaptım ya. Boş ver, yedek. Ya ev çok ışık yok ya evde. Vallahi evde ışık yok. Oğlum bizim de kömürümüz bitiyor lan. Bir dakika, gerçekten ışık yok evde ya. Bunlar neyle oluyordu ya? Redstone var mıydı bizde? Redstone'lar da bitmiş ya. Kim bitirdi lan o kadar redstone'u? Redstone vardı da. Bu neydi? Saat miydi bu? Pusula mıydı? Onu da hatırlasam var ya. Altın avuç yapalım mı? Bir dakika, kaç tane avucumuz var? 31 tanesi. Oha. Altın avucu hiç kullanmayacağım beyler. Galiba bu da çok can mı veriyor? Ben de bilmiyorum, özelliklerine ben bakacağım zaten bir ara. Yani bilmiyorum gerçekten, biliyorsanız söyleyin. Yani ben de bilmiyorum. Komik bir şey varsa söyleyin de ben de bileyim. Bu arada biz hiç acıkmıyoruz ya. Cirefle neymiş? O cirefle diyorum. Bakın ha. Ha bak, bak yarış olmuş bak. Bak iyi izleyin beyler. Gördüğünüz üzere. Bakın gördüğünüz üzere kakao çekirdekleri oralara gidiyor. Gördünüz, gördünüz. Ve şu an gittiler beyler gördüğünüz üzere. Ve ben şu an onları aldım. Gördüğünüz üzere. Şimdi yeniden ekeceğim. Öyle. Yani öyle.
Ben yanlış yaptım, bir dakika. Planı yanlış yaptım, bir dakika. Şöyle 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 şöyle. Oha. Nereye doğru gitmiş ya, bu tarafa doğru gitmiş. Bir çık. Hı. Yani böyle. Yani böyle oluyor beyler. Neyse. Bu videonun da sonuna geldik beyler. 5-10 bin like gelince hemen yeni bir video çekmeye gidiyorum. Bir de iyi günler, iyi oyunlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.